Herkese merhaba. Şu an Kayseri'nin Develi ilçesindeki Soysallı Milli Parkı'ndayım. Burası çok güzel bir yer. Yaklaşık sekiz yıl önce buraya gelmiştim. Böyle güzel değildi. Şimdi daha derli toplu olmuş. Şurada Erciyes Dağı'ndan gelen su kaynağı var. Buradan sular çıkıyor. Bu şekilde küçük şelaleler oluşturup bu şekilde akış gösteriyor. Burada kişi başı giriş otuz T L. Akşam burada çadır kampta kurabiliyor musunuz? Bu şekilde mesire alanı burası. Yöre halkının gelip pikniğini yaptığı yerler, mangallarını yaptığı yerler mevcut. Böyle çok güzel bir göl de oluşmuş. Üzerinde ördekler falan var. Buraya gelip gezebilirsiniz. Hemen Develi, Erciyes Dağı'ndan inip Develi merkeze girmeden hemen Nevşehir Kayseri yolunu sağ tarafa döndüğünüz zaman zaten yol bulma programı sizi buraya getiriyor. Çok kolay ulaşımı. Buraya gelip dinlenebilir. Çocuklarınızla güzel vakit geçirebilir. Pikniğinizi yapabilir. Hoş zamanlar geçirebilirsiniz. Soysallı Milli Parkı. Evet, çayımızı aldık. Bakın şu hemen karşıda bir bardak çay on lira. Demleme çay, sallama değil, tavsiye ederiz. Böyle güzel oturacak yerler var. Soysallı Milli Parkı'nda. Çok güzel. Burada ha, günümüzün kahramanı kayınbiraderim Hidayet Bey. Şurada bakın çocuklarınızı getirip oynatabilirsiniz. Zan, zannedersem ücretli. Orada girişte beyefendi duruyor. Ama ne kadar bilmiyorum. Burada bakın gelip ailenizle, çocuklarınızla az önce dediğim gibi güzel vakit geçirebilirsiniz. Böyle yürüyüş yerleri var. Bu şekilde mesire alanı, masalar var. Tertemiz. Giriş kişi başı otuz lira verdik biz. Ee, sormuştum şey oluyor mu? Çadır kurabiliyor muyuz diye sordum. Evet dedi, fişinizi atmadıktan sonra dedi rahat şekilde girip çıkabilirsiniz dedi. Çadırınızı da kurabilirsiniz dedi. Ek ücret talep etmediler, bilginiz olsun. Yani kişi başı otuz lira verip buraya gelip çadırınızı da kurup akşam konaklayabilirsiniz. Burası geniş bir yer bakın. Karşıda şöyle bu şekilde her yerde masa var. Çöp kovaları koymuşlar. Bakıyorsunuz üstü böyle sazlıklara kapalı güzel yerler var. Çok güzel. Yürüyüş alanları var mevcut. Buraya yolunuz düşerse az önce videonun başına tarif etmiştim. Kayseri merkezden geliyorsanız Erciyes Dağı'nda görüp oradan Develi ilçe merkezine doğru inip yol sapağından hemen sağa doğru dönüp Soysallı'ya gelebilirsiniz. Ha, isterseniz Develi merkeze uğrayıp birer Develi cıvıklısı yiyip de buraya da gelebilirsiniz. Şimdiden coğrafyanın güzellikleriyle herkese selamlarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.